Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. üç dört beş A Y T fizik soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz atom fiziğine giriş ve radyoaktivite kısmının Ö S Y M tadında dört soruyla devam edelim. Evet gençler, ilk sorumuz şöyle. Bohr atom modeline göre yörüngelerde dolanan elektronlar ve elektronların üzerine gönderilen X ve Y fotonlarını gösteren model şekildeki gibidir. Elektronlarla etkileşen fotonlar atom tarafından soğurulduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Şimdi X fotonun enerjisi Y'den küçüktür. Şimdi X fotonun bulunduğu yörüngeyle Y fotonun bulunduğu yörüngeye baktığımızda X yani, yani bunun yörünge numarası daha büyük, bunun yörünge numarası daha küçük. Yani mesela arkadaşlar burası birinci yörünge olsa burası nedir? İkinci yörüngedir. Şimdi enerjinin formülü neydi? Enerjinin formülü şöyle yorumlamamız lazım. Enerji eşittir eksi on üç virgül altı Z kare çarpı N kare. Şimdi yörünge numarası arttıkça enerji ne oluyor arkadaşlar? Eksiden dolayı tabii ki ne yapar? Artar. Eğer pozitif sayısı olsaydı ya alttaki sayı arttıkça sayı küçülecekti ama negatif sayıdan dolayı o zaman burada dikkat etmemiz gereken eksiden dolayı yörünge numarası arttıkça enerji ne yapar? Artar. O zaman ne oldu arkadaşlar? Y fotonun enerjisi, Y fotonun enerjisi X fotonun enerjisinden büyüktür. O zaman yörünge numarası arttıkça enerjinin arttığını burada görmüş oluyoruz. O zaman birinci ifade doğru mudur? Evet, X fotonun enerjisi Y'den küçüktür. X ve Y fotonların süratleri eşittir. Foton arka ışık değil mi? Işık, ışığın hızı nedir? Tabii ışık hızıdır. Işık hızı bütün fotonlar için sabittir. Frekansları farklıdır ama arkadaşlar ışık hızları sabittir. İkinci ifade doğrudur. Y fotonun frekansı X fotonundan büyüktür. Şimdi enerjisi büyük olanın ileride göreceğiz arkadaşlar enerji frekans orantılı. Frekansı büyük olan enerjisi büyüktür. Kimin enerjisi büyüktü? O zaman Y'nin burada enerjisi büyük olduğu için arkadaşlar Y'nin X'ten enerjisi büyük olduğu için Y'nin frekansının da X'ten büyük olduğunu burada söylemiş olacağız. Buna göre cevabımızı bir, iki, üç olarak ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Söylemiş oluyoruz. Evet, ikinci sorumuz şöyle. Frank Hertz deneyinde hidrojen gazının bulunduğu bir tüpe elektron elektron gönderildiğinde atomun uyarımı sırasında yayılan ışığın renginin yeşil olduğu gözleniyor. Işığın renginin mor olması için hangileri tek başına yapılması lazım? Şimdi burada arkadaşlar bilmemiz gereken tabii ki ışığın yeşil rengiyle mor rengi arasında fark nedir? Şöyle diyelim arkadaşlar. Renk sıralamasını hatırlarsak ku, tu, su, ya, ma, lım diye ne yapıyoruz? Sıralıyoruz. Şimdi bu taraftan mora doğru gittikçe arkadaşlar frekans ne yapar? Artar.
O zaman yeşil renkten e, mor renge gitmesi frekansın artması, frekansın artması neyle orantılı? Enerjiyle orantılı. O zaman ne yapmamız lazım? Ya frekansın artması gerekiyor ya da enerjinin artması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öncülleri tek tek incelediğimiz zaman tüpe gönderilen elektron sayısının artma. Elektron sayısının <clears throat> artması enerjinin arttığı anlamına gelmez. Birinci ifade yanlıştır. Elektronun kinetik enerjisinin artma. Kinetik enerjisinin artma sonuçta enerjisini arttırmak demektir. Enerjisi arttığı zaman ne olur? Frekansı artmış olur. O zaman yeşil yerine tabii ki mor rengi o zaman oluşturmuş oluyor. O zaman ikinci ifade doğrudur. De Broglie dalga boyu daha küçük elektron gönderme. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar, dalga boyuyla e, frekans arasında nasıl bir ters orantı vardı? Frekans, o zaman dalga boyu küçük olduğu zaman frekansı büyük olması gerekiyor. Bizim zaten amacımız ne? Frekansı büyük olan bir e, ışık göndermek. Onun için üçüncü ifade doğrudur. Çünkü dalga boyu küçük olduğu zaman frekansı ne olur? Büyük olur. Frekansı büyük olduğu zaman enerjisi büyük olmuş olur. O zaman burada yeşil yerine mor renk oluşmuş olur diyoruz. Buna göre cevabımızı iki ve üç olarak söylemiş oluyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Enerjisi E K olan bir K elektronu, enerjisi E L olan L fotonu temel haldeki civa atomu ayrı ayrı gönderilen civa atomunun birinci uyarımı enerji seviyesine kadar uyarabiliyor. Birinci uyarım seviyesi dört nokta seksen altı E V olduğunu E K ve E L değerleri için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar burada dikkat edelim. Dikkat etmemiz gereken burada K'yı biz elektronla uyarıyoruz ama L'yi ise foton uyarıyoruz. Foton uyarma şartı nedir? Fotonun uyarma seviyesine herhangi bir seviye eşit olması lazım. Yani dört virgül seksen altıya eşit olması gerekiyor. O zaman buraya foton dediği için arkadaşlar L foton, L'nin kesinlikle dört virgül elli, dört virgül seksen altı kadar olması gerekiyor. Yani burada ne oldu arkadaşlar? Diğer şu öncüllerimizin hepsi A şıkkı, B şıkkı ve E şıkkı gitti. Ama dört virgül sekiz seksen altı olacak ama arkadaşlar elektron uyarmada ne olacak? dört virgül seksen altıdan en az eşit ya da fazla olabilir. Küçük olmayacak. O zaman bu şıkta gitti. Buna göre cevabımız ama dört virgül seksen altıdan büyük olduğu zaman elektronla uyarma yapabilir. Ama fotonla uyarmada ne olması eşit olması gerekiyor. Buna göre cevabımızı D olarak söylemiş oluyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Hidrojen atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Dördüncü enerji seviyesine kadar uyarılmış bir hidrojen atomu temel yerlere dönerken Lyman serisinden N bir tane, Balmer serisinden N iki tane ışıma yaptığına göre N bir N iki oranı nedir? Şimdi dördüncü enerji seviyesi arkadaşlar on iki yetmiş beşe kadar uyarılması isteniyor. Şimdi atom uyarıldıktan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Tabii ki eğer birinci basamağa inenlere biz arkadaşlar Lyman diyoruz. Yani ikiden bire, üçten bire, dörtten bire inenler Lyman diyoruz. Bunların isimleri nasıl? Bunlar Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma. O zaman Lyman'dan kaç tane yaptı? Lyman'dan arkadaşlar burada üç tane yaptı.
Şimdi ikinci basamağa inenlere, yani üçten ikiye, dörtten ikiye inenlere ise Balmer diyoruz. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Balmer alfa, Balmer beta olarak diyoruz. O zaman Balmer'den kaç tane? iki tane yaptı. Bunun oranını sormuş bize. Buna göre cevabımızı üç bölü iki olarak söylemiş oluyoruz. Geldik beşinci sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar, bir e, bilgimiz var. Atom altı parçacıkların nötronun yükü sıfır olup kuark yapısı aşağıdaki gibidir demiş. Bu bilgilere dayanarak hangilerine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar nötronun yükü sıfırdır. Yük, nötronun kuark yapısı arkadaşlar U, D, D diye ne yapar söylenir. Ve toplam yükü sıfır olduğunu söylemiş bize. U kuark yükünün yük miktarı, e, D kuarkın yük miktarı en büyüktür. Evet arkadaşlar. Şimdi bu U'nun tabii ki e, bunun değeri nedir arkadaşlar? Bunun değeri iki bölü üçtür. Bundan değeri ise eksi bir bölü üç, eksi bir bölü üç. Bakın bunun üçünü toplayalım. E, iki bölü üç, eksi bir bölü üç ne yaptı? Toplam arkadaşlar yük değeri toplamı sıfır oldu. O zaman U'nun değeri iki bölü üç iken D'nin değeri eksi bir bölü üç. O zaman bu ifade buna göre doğrudur. U D kuarkların yük işaretleri zıttır. Gördüğünüz gibi U'nun yük işareti arkadaşlar iki bölü üç. D'nin yük işareti eksi bir bölü üç. Buradan da bu sonuç çıkar. Nötronun yapısı antikuark yoktur. Çünkü nötronun yükü sıfır olduğu için arkadaşlar sıfırın antikuark olmaz. Buna göre cevabımız arkadaşlar bir, iki, üç olarak söylemiş oluyoruz. Geldik altıncı sorumuza. Evet, geldik altıncı sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Tek elektron bulunan bir X atomunun elektronun yörüngesi değişerek çizgisel hızının arttığı biliniyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi çizgisel hızının artması için, yani çizgisel hızının artması için yörünge numarasının azalması lazım. Yani yörünge numarası çizgisel hız ters orantılı, atom uyarılmıştır. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Burada da yörünge numarası azalması demek bir alt yörünge inmesi demek. Uyarılması için arkadaşlar bir üst yörüngeye çıkması lazım. O zaman o zaman ne yaptı burada? Elektron bir alt yörüngeye inmiş, uyarılmamıştır. Uyarılması için demek ki üst yörüngeye çıkması gerekiyor. O zaman bu ifade yanlıştır. Çünkü burada uyarılma olmaz. Ne yapar? Bir üstten bir aşağı indiği zaman etrafına ışık yayar. Ona uyarma demiyoruz biz. Atomun toplam enerjisi azalmıştır. Evet, şimdi enerjinin formülü neydi? Eksi on üç virgül altı Z kare N karedir. Şimdi N azaldıkça ne oluyor arkadaşlar? Sayı tabii ki negatif olarak aşağı doğru gidiyor. Yani pozitif sayısı olsa artardı arkadaşlar. O zaman ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. Çünkü sıfırdan uzaklaşıyor. Yani bakın eksi on üç virgül altı eksi, eksiden dolayı eksi sayılarında buranın artması demek değerin düşmesi demektir. O zaman bu ifade arkadaşlar doğrudur. Eğer bu pozitif bir sayı olsaydı, yani şu eksi ifade olmasaydı o zaman biz bunu artar derdik arkadaşlar. Açısal momentum artmıştır. Yörünge numarasının azaldığını biliyoruz. Açısal momentum formülü N çarpı H iki pi. N'in azalması demek tabii ki L'nin azalması demek. Bu da artmıştır dediği için bu ifade yanlıştır. Buna göre cevabımızı yalnız iki olarak söylemiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet, geldik yedinci sorumuza. Sorumuz şöyle. on iki karbon atomu ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Çekirdeğinde bulunan kuark sayısı aşağı kuark sayısından fazladır. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi proton sayısı altı, burada nötron sayısının altı olduğunu biliyoruz. Şimdi proton oluşma şartı neydi? U, D, D şeklinde oluşur. Nötron oluşma şartı nedir arkadaşlar? Evet, bu, bu, bu nötrondur. U, U, D de arkadaşlar protondur. Protonun sayısıdır. O zaman bunların e, tabii ki kuark sayısını yazarken şimdi burada altı tane proton, altı tane nötron olduğunu biliyoruz. O zaman burada e, protonun kaç tane var? iki tane, yani yukarı kuarkı var. O zaman altı tane olduğu için altı çarpı ikiden burada on iki tane arkadaşlar. O zaman ne yapıyor? U almış oluyor. Çünkü altı tane burada e, proton var. E, kaç tane arkadaşlar? Burada altı tane nötron olacak. altı tane de burada ne yapıyor? Aşağı kuarkımız var. Burada ise yine altı tane e, U'muz var. E, altı tane nötron olduğu için on iki tane de aşağı kuark var. O zaman burada e, yukarı kuark sayısı ne yaptı? Yani U'dan kaç tane? on sekiz tane olduğunu görüyoruz. Aşağı kuarktan da on sekiz tane olduğunu görüyoruz. O zaman e, çekirdeğin bulunan yukarı kuark sayısı, yani U sayısı aşağı kuark sayısı ne oldu? Eşit oluyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi bu bunun tam simetri oluyor arkadaşlar. O zaman birinci ifade yanlıştır. Nötronları bir arada tutan kuvvet e, Y'in çekirdek kuvveti. Evet. E, nükleonları dediğimiz yani protonlar, proton ve nötronu bir arada tutan kuvvet, çekirdek, çekirdeği yani dağılmasını engelleyen kuvvet, Y'in çekirdek kuvvet veya e, güçlü nükleer kuvvet olarak geçer. İkinci ifade doğrudur. Toplam nükleon sayısı altıdır. Hayır, toplam nükleon sayısı da protonla nötronun toplamı demektir. Protonla nötronun toplamı kütle numarasını verir. Kütle numarası o zaman nükleon sayısına eşittir. Nükleon sayısı kaçtır? on ikidir. Onun için cevabımız burada yalnız iki olarak söylemiş oluruz. Geldik sekizinci sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Kararsız bir elementin çekirdeğinde gerçekleşen radyoaktif bozulmadan denklemi ile aşağıdaki gibidir. Denklemin ürünler tarafında bulunan baryon sayısı K bir, e, lepton sayısı ise e, K iki olduğuna göre K bir, K iki e, kaçtır demiş. Şimdi e, burada arkadaşlar ürünler tarafında bulunan baryon sayısı. Ürünler tarafında baryon, baryon sayısı hangisi? Bu, bu baryon nedir? Nötrondur arkadaşlar. Biz buna baryon ne diyoruz? Nötron diyoruz. Lepton ise elektron ve elektron nötrinosudur. O zaman şurası arkadaşlar bu nedir? Baryondur. Bu ikisi de arkadaşlar ikisi de lepton olduğunu bilmemiz lazım. O zaman nedir? Burada bir tane baryonumuz var. İki tane de lepton olduğunu görmüş oluyoruz. Buna göre cevabımızı A seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Demek ki arkadaşlar proton, nötron gibi parçacıklar baryondur ama bize ürünler tarafını sorduğu için ürünlerde bir tane nötron var. Ürünlerde iki, bir elektron bir de elektron nötrinosu olduğunu görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenelim.